Boğa'ya geldik. Boğa zaten boğa burçları yükselen boğa veya öz burcu boğa. Yükselen koç, öz burcu koç veya ay burcunuz saydığım burçlardansa. Ay burcu ve Satürn boğa. Koç'ta da öyle, Satürn koçlar önemli. Ee, Boğa'da on ikinci evde olacak. Bu gizli kalan her şeyin açığa çıkacağı, yaratıcı fikirlerin e, ortaya çıkacağı, daha bir cesaretlendiği ama bu döngü, bu tutulmayla beraber kısa döngüde öfke patlamalarına sebebiyet verir. Hiç ummadığı, kendisinden gizlenen olayların çok fazla açığa çıktığı bir dönem. E, ama yeni yollar ve hedefler belirlemek adına bir ya da iki koldan çok farklı şeyler yapabilirler. Bu ara fikir fabrikası olabilir. Sürekli yeni fikirler, onu mu yapayım, bunu mu yapayım, şöyle mi olsun, böyle mi olsun. Umutsuzluğa kapılmasınlar. Çünkü Neptün on ikinci evde koruyucudur aslında. Ama Satürn Şiron olduğu için e, yorucudur. Ancak aile büyükleri yine e, bakmakla yükümlü oldukları konular, kişiler, gizli hayranlıklar ortaya çıkabilir. Gizli bilgiler, bir yardım eli gelebilir bazılarına, bir ilahi yardım. Çok bunalan, darda kalan bazı boğalara da yardım gelebilir. Bu süreçte aniden yer değişimi ve yaşam şekli değişebilir sevgili boğaların. Bunlarla ilgili de bazılarına evlilik verebilir, idealize ettiği bir şey getirebilir.